Burak Bey, Burak Bey.
Efendim Behlül.
E, efendim siz dersteyken bir mektup geldi size.
Mektup mu?
E, evet, e, Ce- Celep'ten. Celep, Celep, Celep.
Celep mi?
Evet.
Ne celebi Behlül? Benim celeple ne işim olur?
<laughs> Celep ne demek?
Celep? Celep koyun tüccarına denir. Ne bileyim, koyun falan alıp satanlara denir.
İyi de senin koyun tüccarıyla ne işin olacak ki?
Anlamadım ki.
Vallahi ben de anlamadım Burak Bey. Acaba diyorum Kurban Bayramı'nda siz koyun filan alırken mektup arkadaşı mı oldunuz Celep'le? Ha? <laughs> Hay Allah yarabbim ya. Özür dilerim.
Saçmalama Behlül. Ne alakası var?
Ee, Vallahi bilmiyorum. O zaman peki niye yazmışlar size bu mektubu?
Eğer mektubu verirsen anlarız Behlül.
Ama burada yazıyor Celep diye.
Burada celep değil, celp yazıyor Behlül.
Celp mi? Nereden gelmiş peki?
Askerlik şubesinden.
Ya. Ee, ne diyor?
Askere çağırıyorlar.
Peki ne yapacaksın Burak?
Yapacak bir şey yok Selena. Vatani görev sonuçta. Gitmek zorundayım.
Biliyorum, ya sana bir şey olursa?
Askerlik bu Selena. yetmiş milyonun rahat uyuması için birileri kendine bir şey olma riskini göze almalı.
Burası öyle tabii ama...
Beni düşündüren tek şey bu kadar uzun süre senden ayrı kalacak olmak.
Peki, yani başka yapılacak bir şey yok mu? Erteletemez misin?
Bir ara askerlik şubesine uğramam lazım. Bir sorarım ama pek zannetmiyorum. Sanırım bu ayrılığa kendimizi alıştırsak iyi olacak.